Hamam tası da gümüşten.
Diriririt.
Yine geldim o işten.
Diriririt.
Seni bu işe alıştıran, seni gevşeyen işten. Yettiririt, diririt, diriririt.
Ciddiyet abi, komutan kapıda.
Ya ben niye ciddi olmak zorundayım? Daha yirmi bir yaşındayım ya.
Sen ömrü hayatında ciddi olabildin mi lan? Adam işte bir ümitle söylüyor.
Yok yok. Gülüm gayet ciddidir ya, öyle değil mi?
Sen hakikaten adamı gözünden tanıyorsun lan Sait. Maşallah.
Şş, komutan geliyor beyler.
Neye dalga geçiyorsunuz ula? Bitiremediniz mi hala?
Az kaldı komutanım.
Devam, devam.
Saffet bu ya. Vallahi da Saffet, billahi da Saffet.
Bak aşçıyı görünce nasıl sevindi emmoğlu, görüyor musun? <laughs> Babası görse bu kadar sevinmez ha.
Geldin mi ula Saffet?
Geldim komutanım.
İyi iyi. Memlekete niye gitmedin ula?
Erken teres alacağım komutanım.
Vay uyanık vay. Geç ula karavananın başına.
Emredersin komutanım.
Aa, yeni kuşlar da gelmiş bakın.
Lan bunların askerlik bitmez lan şimdi, yazık lan.
Seçmece mi göndermişler abi bunları?
Meryem.
Buyur.
Yok. Bak benim bu yeni gelenleri gözüm tutmadı ha. Bak şuraya yazıyorum demedi deme.
Öyle mi diyorsun?
Dedim bile.
Evet. Murat Göktürk.
Emret komutanım.
Bu yaşa kadar neredeydin ula? Niye zamanında gelmedin askere?
Okuyordum komutanım.
Üniversite mi?
Evet komutanım.
Bitiremedin mi ula?
Hayır komutanım.
Niye?
Sevmedim komutanım.
İyi iyi. Burayı seversin, orası kesin.
Senin dosya azıcık lekeli ha Fatih Bey. Üzerine mürekkep mi dökülmüş, ne olmuş? Gözüm üzerinde ula. Vukuat istemiyorum. Biz kime dedik ula?
Emredersiniz komutanım.
Hamza Kemal Balıkesir. Emret komutanım.
Çavuşum. Ya bu bağıran çocuktan böyle tek başına bir tim çıkar ha. Sese bak ya.
Kısılır o, kısılır.
Yemekte alırız ifadelerini ya.
İlk geldiğimizde biz de bu filmi çok çevirdik ha. Hey gidey ne günlerde. Haydi haydi çalışmaya devam bitirelim şu işi.